Sevgilin var mı?
Var.
Sevgilinle ortak erkek arkadaşın var mı?
Var.
Arayıp ondan hoşlandığını söyleyebilir misin? Böylece onun arkadaşını test etmiş olacağız.
Test ederim de ama inanmıyorum öyle bir şeyi kabul edeceğine.
İnşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Çok insanlar böyle söyledi. Maalesef çok az insanlara rast geldik öyle.
Alo, merhaba. Ben şu an cesaretimi topladım. Şimdi söylemek istiyorum ama bunu uzun süredir söylemek istiyorum sana.
Tamam kanka, ne oldu? Merak ettim şimdi. Ne oldu?
Ben senden aşırı hoşlanıyorum.
Xəstəsi tapa bilmirəm bir çarə.
Taner'in haberi yok değil mi?
Hayır, yok.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Sen neredesin ya? Şu an neredesin?
Ben şu an Kadıköy'deyim.
Kadıköy'de ya. İstersen geleyim, beraber geçeriz, bize falan geçeriz ya. Ben de senden hoşlanıyorum da söyleyemiyorum.
Sözləri ac olan qəlb oldu parə parə.